Bu, bu videomuzda benzin kesici değişimini gerçekleştireceğiz. Şimdi benzin kesicimizin iki tane fiş, iki tane kılıf, iki tane cıvata. Bir de kesicimiz. Bu kesicimizin üzerinde ok işareti var. Giriş, çıkış. Off, on yazılarımız var. Off da elektrikle çalışır vaziyette oluyor. Yani içeriden düğme komandalıyla çalışacak off, off'ta. Yola ki düğmenizde bir sıkıntı oluştu, arıza oluştu. Bir ara yolda kaldınız. Düğmeniz yandı. O bunun off'tan değil de on'a alıyorsunuz. On tarafına bu tarafa aldığınız zaman bu bir sefer araba manuel açık, karbüratörünüzde benzin gidiyor. Marşa bastığınız anda düğme sistemden çıkıyor. Araba benzinde çalışıp gideceğiniz bir L P G'ciye herhangi bir yere ulaşıyorsunuz. Bunun değişimi de gerçekleştireceğiz biz şu an biz. Aynı şekilde ne işe yaradığını da söylemiş olduğumuz gibi. Söküp iki girişleri yine ok işaretlerine bakaraktan kelepçe, iki tane bu kelepçesi olacak. Sökeceğiz. Oraya montajını yapacağız, uygulayacağız. Şu an söküyoruz. Fişlerini çıkardık. Buradan iki kelepçeyi alıyoruz. Hortumları çıkarttıktan sonra tornavidayla, yıldız tornavidayla bu iki vidayı alıyoruz. Ben şarjı alıyorum şu an. Tabii siz elbette şarjı hepinizde bir kimse, herkeste olmayabilir. Tornavidayla alıp kesiciyi çıkartıyoruz. Buradan giriş, buradan çıkış yapmış. Bu benzin otomatiğinden gelen hortumu girişe ok işaretine takıyoruz. Bunda çıkış karbüratöre giden onu takıyoruz. Vana e, düğmemiz çalıştığı için herhangi bir sıkıntı olmuyor. Vanamız off olması gerekiyor. Off alıyoruz. Montaj tornavidayla kesici yerine monteliyoruz. Fişlerini takıyoruz. Marşa basıp çalıştırıp kelepçeleri bir daha kontrol etmekte yarar var. Oynamış olabilir. Bir kontrolü tekrar sıkıp Marşa basıp benzinde kaçağına bakıyoruz. Herhangi bir kaçak döküntü yoksa kullanmaya kullanmaya karbüratörlerimiz diyaframları patlıyor olabilir. Borular çürümüş olabilir. Onları da tabii elinde marşa basarken onları da bir gözden geçirmenizi tavsiye ederiz.